Birbirine çok benzeyen kazalar yaşanıyor. Peki ipin ucu nereye gidiyor? Çin ile işbirliği yapmaya çalışanın sonu hep aynı oluyor. Gözdağı mı yoksa çok net mesajlar mı veriliyor? Evergreen'den geldik nerelere? Daha neler çıkacak neler? Hazır mıyız? Eskiden devler uzay savaşları yapıyorlar, teknolojilerini yarıştırıyorlardı. Peki bu değişti mi? Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin 1957 yılında dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik 1'i uzaya göndermesiyle ABD ile uzay ve teknoloji savaşı başladı. ABD Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı DARPA'yı kurdu. DARPA'nın hedefi yüksek askeri teknolojiler üretmekti. Bilgi teknolojilerine büyük kaynak ayıran ABD, DARPA sayesinde iki bilgisayar arasında veri transferini mümkün kılan ilk ağ yapılanması olan ARPANET'i kurdu. ABD bu savaşta önemli buluşlara ve teknolojik gelişmelere imza attı. Savaşın galibi oldu. Bilginin tarihi serüveni bize bilgi ve ağ yapılarının birbirini besleyen bir döngü içerisinde geliştiğini gösteriyor. Bir ağa dahil olan bilgi süratli bir şekilde artış gösteriyor. Şu an elde ettiğimiz bilgi seviyesini büyük oranda internet ağına borçluyuz. Amerika internet ağının da yardımıyla Soğuk Savaşı kazandı. Yeni nesil ağ olarak adlandırılan 5G ağında nesnelerin interneti sayesinde birçok cihaz birbiriyle iletişime geçebilecek. Gerçek zamanlı veri paylaşımı da mümkün olacak. Ağda üretilen veri miktarı logaritmik olarak artacak. Yaşadığımız çağda teknoloji, bilginin güç için kullanılmasını karmaşık hale getirdi. Artık bilgiden güç devşirebilmek için Big Data ve uygulamalarına da sahip olmak gerekiyor. Big Data bilgilerin bir araya gelmesiyle oluşan en büyük bilgi olarak adlandırılıyor. İnsanlığın geleceğinde diğer bir yıkıcı dönüşüme neden olacak yapay zeka teknolojisinin gelişimi ise Big Data'ya bağlı. Big Data ile eğitilen yapay zeka algoritmaları eğitim, sağlık, finans, ekonomi, savaş gibi tüm alanlarda yıkıcı dönüşümlere neden olacak.
Bu anlamda büyük savaşın içindeyiz ve bunun ne olduğunun farkına varmazsak her şey için geç olabilir. Çünkü öyle ya da böyle etkilenen biz olacağız. Olivier Dassault'un öldürülmesi yeni çağın kodlarını taşıyan şirketi veri merkezi olarak bilinen OVH'nin yangınla sarsılması, Amerika'dan teknoloji bakımından bağımsızlık kazanmak için atılan adımların bir sonucuydu. Bu arada biz teknolojik olarak ister istemez ya Amerika ya da Çin'e bağlıyız. Yani bu demek oluyor ki her gün onların sistemlerine bilgilerimizi veriyor ve bizi yönlendirmeleri için onlara fırsat veriyoruz. Konumuza dönecek olursak, Huawei Cloud Başkan Yardımcısı Zheng Dinai ve Dassault Systems Yüksek Teknoloji Başkan Yardımcısı Olivier Ribe bir araya gelip Huawei ile Dassault'u birleştirdiler. Bu imzadan sonra Dassault ailesi ABD'deki devlerin hasmı oldu. Dassault bu yoldan dönmeyince ve Çin ile yürümekte ısrar edince bazı ajansların cinayet dediği olay gerçekleşti. Olivier Dassault helikopteriyle vuruldu. Geçtiğimiz gün Çekya'nın en zengin iş insanı Petr Kellner'ın öldüğü haberi geldi. Tesadüf olsa gerek 19 milyar dolardan fazla varlığı olan Kellner'ın Alaska'da seyahat ettiği sırada içinde bulunduğu helikopterin düştüğü söylendi. Ve açıklanana göre Kellner kayaktan dönüyordu. Helikopter ABD ile Çin'in buluştuğu tarihi zirvenin gerçekleştiği Alaska'da vuruluyordu. Yan tarafta ABD ve Çin masada anlaşmaya çalışıyorlardı. Bu kadar sanatsever, hayırsever biri niçin öldürülür ki? Çekya'da ithalat ve ihracat yapan Kellner, 1991'de yatırım fonu PPF'i kurdu. Çin'de bile tüketici kredisi veren şirketin yani Home Credit'in sahibiydi. Buraya kadar her şey olağan gözüküyor. Ticaret yapan ve parasını kazanan bir kişi. Kısa sürede büyük başarılara ulaşan şirket Kellner'ı da ülkenin en zengin insanı haline getirdi. Forbes'un yayınladığı listelerde dünyanın en tepesindeki milyarderleri arasında gösteriliyordu. Medyadan telekomünikasyona kadar pek çok alanda faaliyet gösteriyordu. Ancak PPF grubu asıl büyük yapan telekomünikasyondu. Grubun istişarelerinden olan Çetin Telekomünikasyon'un işini yürüten oyuncuydu. PPF, Cisco, Ericsson, Nokia, Siemens gibi şirketlerle çalışıyordu. Ancak en önemli teması önceki yıl Çin'in parlayan yıldızı Huawei ile yapmıştı. İşte film de burada kopmuştu. Nasıl oldu peki? Güvenliğe önem verdiğini söyleyen PPF Grup 5G konusunda Huawei ile yürümek istediğini attığı imza ile bildirmişti. Fransız devi Dassault'un yaptığı gibi. Ülke içinde %20 payı olan Huawei belli ki Çekya dışında da yol alacaktı. Başka ülkelerde de 5G üzerinden alan kazanacaktı. Kellner'ın üzerindeki baskı artınca o da Ericsson'u devreye soktu. Şirketi olan Jet'in üzerinden Ericsson'a, arkadan da Huawei'ye bağlanacak diyorlar. Peter Kellner ve Huawei 5G ile hedef ülkelere inecekti.
Kellner şirketini de 8 milyar dolara satıyordu. Alıcı zaten belliydi. Bu haber de ilginçtir. 18 Mart'ta dış basında yer alıyordu. Yani satış masaya geliyor. 2 hafta içinde patron Peter Kellner tıpkı Olivier Dassault gibi helikopter kazasında hayatını kaybediyordu. Belli ki bu satışa itirazı olanlar vardı. Ve itirazı olanlar Dassault gibi Kellner'ı da oyun dışı bırakıyorlardı. Diğer tarafta neler oluyor peki? Dijital İpek Yolu projesinin Çin'e sağlayacağı avantajlar bununla sınırlı değil. Özellikle kurulacak ağ sayesinde ülkeler arasında e-ticaret ağı da tesis edilmiş olacak. Bu sayede Çin kendi iç pazarı doyuma ulaştığı için pazar sıkıntısı çeken şirketlerine alan açacak. Ticaretin kurallarını yeniden düzenleyerek kendi ürettiği kripto parayı yaygınlaştıracak. Kendi topraklarında kurduğu, hayatın her alanını denetim altına alan dijital gözetleme sistemlerini diğer ülkelere satarak bir anlamda dijital rejim ihracı yapacak. Çin şu ana kadar 18 ülkede gözetleme sistemleri kurdu. 36 ülkede de internetin anahtarını elinde tutuyor. Huawei tarafından Afrika'da kurulan ulusal veri merkezleri üzerinden Big Data'yı Çin'e transfer ediyor. Huawei, Pakistan'ı Cibuti üzerinden Kenya ile birleştirecek Peace Fiber Optik kablo projesi Mısır'a ve Güney Afrika'ya kadar uzatmayı planlıyor. Yapay zeka algoritmaları konusunda Çin'in ABD ile arayı kapattığı söylenebilir. Bu konuda Çin'in tek dezavantajı derin öğrenme konusunda henüz taklitçi konumunda olması. ABD'nin beyin, bellek, akıl gibi derin öğrenme konusunun temelini oluşturacak konulardaki felsefi ve teknik bilgi birikimi Çin'den çok fazla. Trump yönetimine rağmen ABD, özgür beyinlere sağladığı şartlar nedeniyle halen beyin gücü konusunda tercih edilen ülke. Yıkıcı teknolojiler için özgür beyinlere ihtiyaç var. ABD Trump döneminde küresel işbirliği ve liderlik rolünü erozyona uğrattı. Liberal demokrasiler Çin'in veri ve ağ yapılarını kontrol altına almaya yönelik faaliyetlerini risk olarak değerlendirmelerine rağmen Trump'ın önce Amerika düşüncesi ve öngörülemez tavrı işbirliği mekanizmalarının hayata geçmesini engelledi. Londra'da yapılan NATO Liderler Zirvesi'nde Huawei tehdidine dikkat çekilerek 5G dahil iletişim güvenliğinin önemi vurgulandı. Çin'in her geçen gün dijital etki alanını artırarak emin adımlarla 2030 hedeflerine ilerlemesi Batı'yı tedirgin ediyor. Dünya artık sorunlarla bir gücün tek başına mücadele edemeyeceği kadar büyük bir hal aldı. ABD bilgi üstünlüğü ve teknolojik gücüyle küresel liderliğini sürdürebilmesi için güvenilir bir ortak bulmak zorunda. Biden, ABD'nin Soğuk Savaş döneminde Sovyet'i fiili olarak çevrelediği gibi Çin ve Rusya gibi otoriter rejimleri de dijital olarak kuşatacak yeni ağ ve veri merkezleri kurmalı. Bu ağda Atlantik'in iki yakasında liberal demokrasiler ile ABD'nin Pasifik'teki ortakları yani Tayvan, Japonya, Hindistan, Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkelerin arasında kurulabilir. Bu ağın kurulabileceği en uygun ortamda NATO. Çin ve Rusya gibi otoriter rejimlerle mücadele ancak bir koalisyon çatısı altında sürdürülebilir.
Joe Biden'ın başkan seçilmesinden sonra Avrupa Birliği, NATO ve Almanya tarafından verilen mesajlar ile ülkelerin Huawei ile yapılan 5G sözleşmelerini iptal etmeleri Batı dünyasının yeni dönemde ABD'den beklentilerinin yüksek olduğunu gösteriyor. Nitekim Joe, sosyal medya hesabından ABD geri döndü mesajını paylaşarak bu beklentiyi karşılıksız bırakmayacağının işaretini verdi. Biden, NATO tarafından başlatılan 2030 vizyonu ile kendi vizyonu arasında bir paralellik kurulabilirse NATO çatısı altında Batı dünyası, ABD liderliğinde yapay zeka, Big Data, blockchain, quantum computing, biyoteknoloji gibi geleceği asker ve ekonomik anlamda şekillendirecek teknolojiler konusunda otoriter ülkelere karşı üstünlüğünü devam ettirebilir. Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.